Sayın Belediye Başkanım, değerli protokol üyeleri, değerli misafirler. 18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin 106. yıl dönümü tören programını arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, bir dakikalık saygı duruşu, İstiklal Marşı ve bayrağın göndere çekilmesi, günün anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması, Kur'an tilaveti, dua okunması, kabir ziyaretlerinin yapılması, şehitlik defterinin imzalanması ve törenin sona ermesi. Çelenklerin sunulması. Kaymakamlık çelenginin sunulmasını arz ederim. Garnizon Komutanlığı çelenginin sunulmasını arz ederim. Belediye Başkanlığı çelenginin sunulmasını arz ederim.
Merzifon Şehit Aileleri ve Harp Malulü Gaziler Derneği çelenginin sunulmasını arz ederim. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşuna ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Dikkat!
Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin 106. Yıl dönümü münasebetiyle yayınladıkları mesajı arz ediyorum. 106. Seneyi devriyesini millet olarak büyük bir gurur ve heyecanla idrak ettiğimiz Çanakkale Zaferi'nin bütün kahramanlarını ve aziz şehitlerimizi bir kez daha rahmetle, tazimle yad ediyoruz. Çanakkale, Anadolu'daki Türk varlığına ve mukaddes değerlerimize hasım olanlara karşı kahraman ecdadımızın yazdığı şanlı bir destandır. Çanakkale ruhu, milletimizin ecdadından devraldığı bağımsızlık ülküsünü gelecek nesillere daha güçlü şekilde teslim edeceği kutsal bir değerdir. Tarih, topraklarımızı işgal etmeye kalkanların hüsrana uğradıkları nice ibretlik derslerle doludur. Aziz milletimiz, Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi 15 Temmuz'da da aynı mücadele ruhuyla işgale geçit vermemiştir. Şanlı Çanakkale Zaferi'nin elde edilmesindeki o büyük idrake sahip çıkarak ülkemizi muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkarmaya kararlıyız. Çanakkale ruhunun bugün de dipdiri olduğunu görmek en büyük güvencemizdir. Ecdadımızın yadigarı istikbalimizden asla taviz vermeyecek, bu bilinçle hep birlikte istiklale yürüyeceğiz. Mukaddes değerleri için giriştiği her mücadelede en zor şartlarda bile düşmanlarını mağlup eden Türk milleti, bugün de birliğini, beraberliğini, dirliğini muhafaza etmek için aynı idrakle gerekirse canını feda etmeye hazırdır. Bastığı toprakları canından değerli görerek savunan ve Anadolu'yu Türk milletine vatan kılan atalarımıza layık evlatlar olarak bugün de ülkemizin üzerinde oynanmak istenen oyunlara geçit vermeyecek, milletimizin bekasını topyekün bir mücadeleyle savunacağız. Bu duygu ve düşüncelerle Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünü kutluyor. 18 Mart Şehitler Günü'nde bu toprakları bize vatan kılan tüm şehitlerimizi, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı rahmetle, şükranla anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı.
Merzifon Şehit Aileleri ve Harp Malulü Gaziler Derneği Başkanı Sayın Erol Cuma'nın konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşrifleri.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, değerli protokolümüz, hepiniz hoş geldiniz. Ülkemizin bağımsızlığı, bütünlüğü ve cumhuriyet uğruna canlarını hiçe sayarak ölüme koşan, yurdumuz ve dünyanın dört bir köşesinde şehitliklerde elbiseleri dahi çıkartılmadan, bilinmeyen kefensiz bazıları da mezar taşı olmadan ama görevlerini yapmış olmanın huzuru içerisinde yatan kahraman asker şehitlerimiz, ülkemizin esenliği, vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği için canlarını feda eden yüreği ipek şehit polislerimizi hak ve menfaatlerimizi koruma uğruna görev yaparken çeşitli ülkelerde hain saldırılara maruz kalan Dışişleri Bakanlığı mensubu şehitlerimizi yurdumuzun en ücra köşelerinde insanımızı ve aydınlatma yolunda cefakar ve fedakarca görev yaparken şehit edilen öğretmenlerimizi minnet ve şükranla duygularımıza anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. 18 Mart Çanakkale'nin geçilmeyeceğinin, Türk milletinin esir edilemeyeceğinin, Türk vatanının parçalanamayacağının tüm dünyaya haykırıldığı gündür. İşte bu sebepledir ki 18 Mart Yüce Milletimiz tarafından 27 Haziran 2002 tarihinde 4768 yasalık yasa kanunu ile Şehitler Günü kabul edilmiştir. Bugün dünyada Türk adının duyulduğu andan itibaren bayrağımızı yeryüzünü her noktasında taşıyan üç kıtayı Türk yurdu haline getirenlerin Türklük uğruna bedenlerini toprağa koydukları gündür. Bugün yurdumuzun semalarında, denizlerinde, Malazgirt'te, Kosova'da, Niğbolu'da, Yemen'de, Galiçya'da, Kafkasya'da, Sarıkamış'ta, Çanakkale'de, Kocatepe, Kore, Kıbrıs, Irak, Hakkari, Van, Şırnak, Dağ ölümsüzlükle şerbeti içenlerin Allah'a kavuştukları gündür. Bugün barutun kanla, kanın canla, canın vatan, namus ve bayrak uğruna destanlaştığı gündür. Bugün yare nişandır teninde ellerin, şehitlik son rütbesidir askerin deyip oğlunu tertemiz alnını öperek son yolculuğa uğurlayan şehit asker ve anne babalarıyla oğlunu kızını vatana hizmet için yetiştirenlerin, şehit polis, öğretmen ve diplomatlarımızın ana ve babalarının günüdür.
Şehitlerimiz binlerce yıldan beri Türk'ün milli varlığını sürdürmek için vatan, millet, istiklal ve hürriyet, insanlık ve barış ülküsü uğruna canlarını feda ettiler. Onlar Türklüğün üstün haysiyet ve itibarını şerefle temsil ederken destanlaştılar. Aynı zamanda anıtlaştılar. Yakılan türkülerimiz ile bestelenen şarkılarımızda yakılan ezgi ozanların dilinde ağıt oldular. Vatan uğruna canlarını veren tüm şehitlerimizi andığımız bu anlamlı günde Çanakkale'de alay komutanlığında son erine kadar şehit olan 57. alayı hatırlamamak mümkün değildir. Halen bu şehitler alayının sancağı Avustralya'da Melbourne Müzesi'nde bir vitrinde sergilenmekte, altındaki levhada şu yazı yer almaktadır. Bu alay sancağı Gelibolu Savaşı'ndan getirilmiştir ama esir edilememiştir. Çünkü Türk ulusunun milli geleneklerine göre bir alayın sancağı alayın son eri ölmeden teslim edilemez. Bu sancak son muhafaza edilen ölü olarak altında yattığı bir ağacın dalında asılı olarak bulunmuştur. Kahramanlık timsali olarak karşımıza olan bu Türk alay sancağı selamlardan geçmeyelim. Terörle mücadelede pek çok erimiz, astsubayımız, subayımız, generalimiz, polisimiz, diplomatımız ve öğretmenimiz şehit verdik. Onlar kahramandı. Onlar cesurdu. Onlar gerektiği için canlarını büyük Türk milleti için verdiler. Aziz şehitlerimiz, size minnettarız. Sizi unutmayacağız. Teröre karşı verilen amansız mücadelede şehit verdiğimiz Sakaryalı Zekeriya Onbaşı'nın üzerinden çıkan ve bütün Mehmetçiklerin duygularını dile getiren dizelerde bir başka anlam vardır. Olur ya, bir çatışmada ölürsem arkamdan yas tutmayın. Bırakın toprağımda rahat yatayım. Bedenimde komandomu çıkarmayın. Onlar benim gururumdur. Ölünce kefenim olacak. Başımdan mavi beremi çıkarmayın. O benim şanım şerefim olacak. Ayağımdan botlarımı çıkarmayın. Onlar nice yol aşacak. Şehit olursam Sırat Köprüsü'nden geçecek. Elimden tüfeğimi almayın. O benim mezarımda sembol olacak. Yaramın kanını silmeyin. Onun hesabı sorulacak. Göğsümden kör kurşunu çıkarmayın. O benim madalyam olacak. Türk vatanının kutsallığını, Türk milletin namusunu ve Türk milletin bayrağını, şanını ve canını üstün tutan şehitlerimiz, ne mutlu ki size en kutsal emanetinizi aldığımız gibi lekesiz ve tertemiz sahibine ulaştırdınız. Evladınızı vatana adamış aziz ana, oğlunun adı taş üzerinde, naaşı toprakta kaldı. Zannetme, şehidimizin kutsal ismi arşta, aziz naaşı cennet bahçesindedir.
Aziz şehitlerimize layık olmanın bilinci içerisinde dimdik vazife başındayız. Vatan için en kutsal varlığı canını veren yiğit şehidim. Manevi varlığından güç alan bizler her ne halde olursa olsun bu vatana göz diken iç ve dış tüm düşmanlarımızı bertaraf ederek senin emanetini daima yükseklerde taşıyacağız. Ülkemi bölünmek, parçalamak isteyen, milletimin huzurunda göz diken hainler <clears throat> hangi maskeyi takarsanız takın, artık hainliğinizi gizleyemiyorsunuz. Bir elinizde yıldırım, diğer elinizde tufan taşırsanız, denizleri taşırıp ülkemize akıtsanız, güneşi yaklaştırıp dünyayı kavursanız dahi şehitlerimizden aldığımız kuvvetle karşınızda daima bizi bulacaksınız. Her zaman olduğu gibi kanımızla boğulacak, ateşimizle yanacaksınız. Vatan ve bayrak uğruna toprağa düşen aziz şehitlerimiz, sizleri bizden ayıran ecel kalplerimizi asla ayırmayacaktı. Kutsal emanetinizi olan Türk vatanı ilelebet Türk kalacaktı. Başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere aziz şehitlerimiz ruhumuz şad olsun.
Kur'an-ı Kerim okumak üzere Kara Mustafa Paşa Camii İmam Hatibi Sayın Enver Yıldırım'ı kürsüye davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Dua okumak üzere ilçe müftüsü Sayın Abdülhamit Pehlivan'ı kürsüye davet ediyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve vafikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketi hatemâil Kur'anil azim ve bi hurmeti men arseltehu rahmeten lil alemin. Ey alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim olan Allah'ım, bizleri var ettin, varlığından haberdar ettin, sevgini gönlümüze nakşettin ve bizleri rahmet ve merhametinle huzuruna kabul ettin. Sana sonsuz hamdü senalar olsun Allah'ım. Allah'ım, bütün samimiyetimizle gönüllerimizi ve ellerimizi şu şehitlerimizin ruhaniyeti huzurunda açtık. Dua ve niyazda bulunuyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Okunan Kur'an-ı Kerimleri, hatmi şerifleri, başta Ulu Önderimiz olmak üzere bütün şühedanın ve gazilerimizin aziz ruhlarına bağışlıyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Milletimizi ve bütün insanlığı her türlü felaket ve tehlikeden muhafaza eyle. Ülkemizi rahmet, bereket ve inayetinle mamur eyle. Bizlere huzur, emniyet ve güven ihsan eyle. Allah'ım, gencecik bedenlerini düşmana karşı siper eden, canlarını dini devlet, mülkü millet uğrunda feda eden, istiklal ve istikbalimiz uğrunda ruhunu sana armağan eden şehitlerimizin hüznü ile sana yalvarıyoruz. Ellerimizi boş çevirme Allah'ım.
Gelen acı haberlerle yürekleri dağlanan annelere, babalara, eşlere, evlatlara sabrı cemiller ihsan eyle Allah'ım. Peygamber Efendimiz şehitlik makamı peygamberlikten sonraki en büyük makamdır buyuruyor. Şehitlerimizi o yüce makamlara eriştir Allah'ım. Birliğimize, dirliğimize göz dikenlere, izzetimize, şerefimize kurşun sıkanlara fırsat verme Allah'ım. Bütün acılara rağmen milletimizin hiçbir ferdini haktan, hukuktan, adaletten, merhametten bir an bile olsa ayırma Allah'ım. Sen milletimizin bu soylu direnişini bir adalet ve hakkaniyet direnişi olarak muzaffer eyle Allah'ım. Allah'ım bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi iyilerle ve iyilerden eyle. Bizi cennet ve cemalinle müşerref eyle. Senin vaadin haktır ve senin her şeye gücün yeter. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Tören, şehit kabirlerinin ziyareti ve şehitlik defterinin imzalanmasıyla sona erecektir. Arz ederim.
Tamam, hadi gidelim.